Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle açılarla ilgili konu anlatım videosunu paylaşacağım. Hazırsanız dersimize başlayalım. İlk önce açının tanımını hatırlayalım arkadaşlar. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine açı diyoruz. Şekil üzerinde hemen gösterelim. İki tane ışın çizdim. Başlangıç noktaları aynı. Oluşan şekle açı diyoruz. Başlangıç noktalarına açımızın köşesi diyoruz. Buradaki ışınlara da açının kolları diyoruz arkadaşlar. Şimdi de bu açımızı isimlendirelim. A B C noktalarını kullanarak şimdi açıyı isimlendiriyorum. Peki açımızı nasıl isimlendiriyoruz? Sadece köşe noktasını kullanarak isimlendirebiliyoruz. B açısı diyebiliyoruz. A B C açısı diyebiliyoruz. C B A açısı diyoruz. Yani köşe noktası isimlendirirken daima ortada olacak arkadaşlar. Nasıl isimlendiremeyiz? B A C açısı diyemeyiz mesela. C A B açısı diyemeyiz. Çünkü B noktasının ortada olması gerekiyor. Peki bu açımızın bir ölçüsü olsun. Örneğin elli derecelik bir açı olsun. Biz bu açının ölçüsünü de A B C açısının değeri elli derece. Yani bu şekilde göstermiş oluyoruz. Devam edelim. Eş açı nedir? Ölçüleri birbirine eşit olan açılara eş açı diyoruz arkadaşlar. İki tane açı çizeyim. otuz beş derecelik bir açım olsun. Bu açımda yine otuz beş derecelik bir açıysa bu iki açıya arkadaşlar biz eş açı diyoruz. Demek ki eş açı için ölçülerin eşit olması gerekiyor. Şimdi kareli zemin üzerinde de eş açı çizmeye çalışalım. Buraya ben öncelikle bir tane dik açı çiziyorum.
Bakın bir dik açı çizdim kareli kağıdı kullanarak. Açının köşesinden kareli kağıdın köşesini takip ederek bu şekilde bir ışın çizdim. İşte burada oluşan açı ile burada oluşan açı arkadaşlar eş açıdır. Yani doksanı iki eş açıya böldü. kırk beş kırk beş iki tane eş açı elde ettik. Burada biraz önce çizdiğimiz bu ışına da açıyı ortadan ikiye böldüğü için arkadaşlar açı ortay diyoruz. Açıyı ortadan ikiye bölen bu ışına açıortay diyoruz. Şimdi komşu açıları tanıyalım. Köşesi ve birer kenarı ortak olan açılara komşu açılar denir. Hemen şekil üzerinde gösterelim. Arkadaşlarım farklı renkte göstereyim ışınımı. Bu ışınım ortak kenar olsun. İşte bu açıyla bu açıya biz komşu açı diyoruz. Bunlara da isim verelim. Burada biz A, B, C açısı ile C, B, D açısına komşu açı diyoruz. Şimdi burada önemli bir bilgi vermek istiyorum. Önemli bir ayrıntı vermek istiyorum. Kalemin rengini değiştireyim. Acaba A, B, D açısı ile A B D açısı ile C B D açısı C B D açısı komşu açı olur mu arkadaşlar? Komşu açı olmuyor arkadaşlar. Çünkü açılarımız ortak kenarın farklı taraflarında olması gerekiyor. Yani bakın gösterdiğim gibi iki farklı tarafta olması gerekiyor. Halbuki A B D ile C B D açıları iç içe açılar olduğu için iç içe komşuluk olmuyor arkadaşlarım. Devam edelim. Sırada tümler açımız var. Ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya tümler açı diyoruz. Örnek verelim. Örneğin bu açımız kırk derecelik bir açı olsun.
Bu açımızda arkadaşlarım elli derecelik bir açı olsun. Bu iki açıyı topladığımızda doksan derece yapıyor mu? Evet. O zaman biz bu iki açıya tümler iki açı diyoruz. Peki biraz önce komşu açılardan bahsettik. Eğer sizin açılarınız komşu ve ölçüleri toplamı doksan derece ise, bakın burada ortak kenarım var. altmış derece ile otuz derecelik açı komşu açı. Peki bunların ölçüleri toplamı kaç derece? doksan derece. O halde bu iki açı hem komşu açı hem de komşu tümler açı arkadaşlar. Hem komşu hem de tümler, yani biz bunlara komşu tümler açı diyoruz. E, o zaman başka bir şekilde de soru sorabiliriz. yetmiş derecelik açının tümleri kaçtır diye sorduğumda doksana tamamlaması için tümleri yirmi derecedir arkadaşlar. otuz derecelik bir açının tümleri kaçtır? doksana tamamlayacağı için aradığım açı altmış derecelik bir açıdır. Sırada bütünler açı var. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya da bütünler açılar diyoruz. Tümler, tümler açılarda ölçüleri toplamı doksan dereceydi. Bütünler açılarda ölçüleri toplamı yüz seksen derece arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu açımız elli derece olsun. Bu açımız da yüz otuz derece olsun. Bu iki açının ölçülerini topladığımızda yüz seksen yapıyor. Dolayısıyla biz bu iki açıya bütünler açı diyoruz. Peki biraz önce komşu tümlerden bahsetmiştik. Komşu bütünler olabilir mi? Komşu bütünler de olabilir arkadaşlar. Bu açıya yirmi derecelik bir açı dersek bu açıda yarım açıdan dolayı yüz altmış derecedir. Silip düzeltelim. Dolayısıyla yüz altmış derece ile yirmi derecelik açılar komşu açılardır. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olduğu için biz bunlara aynı zamanda komşu bütünler açı diyoruz. Komşu bütünler açı.
Örnek devam edelim. altmış derecelik açının bütünleri kaçtır? yüz yirmi derecedir arkadaşlar. yüz derecelik bir açının bütünleri kaçtır? seksen derecedir arkadaşlar. Bir tane daha örnek yapalım. elli derecelik açının bütünleri kaçtır? yüz otuz derecedir arkadaşlar. Demek ki bütünlerle tümleri karıştırmıyoruz. Bütünler açılarda ölçüleri toplam açıların yüz seksen derece olacak. Tümler açılarda ise doksan derece olacak. Devam ediyorum. Diğer açı çeşitimiz ters açı. Kesişen iki doğrunun oluşturduğu açılardan zıt yönlü açılara, zıt yönlü açılara ters açılar diyoruz. Şimdi iki tane kesişen doğru çizelim. Bakın bu açıyla arkadaşlarım bu açı zıt yönlüdür ve ters açıdır. Bu A açısı, bu B açısı olsun. O zaman A ile B açısı ters açıdır arkadaşlarım. E aynı şekilde bu açıyla da bu açı yine ters açıdır. Bunlara da C ve D diyelim. C ile D açısı da yine arkadaşlar ters açılardır. Ters açılarla ilgili önemli bir ayrıntımız daha var. Ters açıların ölçüleri toplamı, e, pardon, ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Örneğin B açısı yetmiş derecelik bir açıysa o zaman A açısı da yetmiş derecelik bir açıdır arkadaşlar. Burada B açısı yetmiş ise C açısının yüz on olması gerekiyor. Çünkü bu iki açı yüz seksene tamamlayacak, yarım açı olacak. Dolayısıyla D açısı da yüz on derece olmalıdır. Bu dersimizde sizlerle açıları tanıdık, açı çeşitlerini tanıdık. Gelecek videomuzda bu açı çeşitleriyle ilgili soru çözümü yapacağız. Bir dahaki dersimize kadar kendinize çok iyi bakın sevgili öğrenciler.